Şöyle yapalım.
Bu adam ne yapıyor dayı? Bu adam telefonu götümüze sokmuyor, video çekiyor.
YouTube şey var ya. <laughs> Vallahi maş.
Biliyorsun Survivor'a katılacağım. Ana Fenerbahçe Yat Kulübü'nün şeyi gibi. Boku yedik. Himmet abi şimdi 3-4 tane döner yer.
Ayhan abi.
Çorba mı yapılıyor?
Bunlar ya.
Ne yapılıyor kocaman?
Bak bak.
Lan diyor çeşme yok, bu deli mi bunlar diyor. Çeşmesiz çeşme yapmışlar. Neydi? Anca döner yediriyor millete. Bir de sen zayıfla. Efes ekstra içilir tam burada.
Yok.
Uçları biz böyle abi tahtaya takıp közde pişirip yiyorduk.
He.
Simülaj yok mu simülaj? Lan biz 1 kiloya gücümüz var zaten 25 kilo almış. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi sabah birinci video söyledim zaten. Sabah ben Dubai'den geldim. Havalandan Himmet abi beni aldı, Allah razı olsun. Bura dükkan değil de ne bura abi, fabrika mı?
Burası yemek şirketi yani. Toplu yemek yapıyor.
Yemek şirketi arkadaşlar. Yani burada yemek yapılıp buradaki esnaflara, burada çalışanlara, başka yerlere
Restoran şey, bu restoran yemeği ayrı, burası toplu yemek. Yani biz fabrikalara yemek veriyoruz.
toplu yemek. Fabrikalara çalışanlara yemek dağıtıyor arkadaşlar. Bu da bizim otelimiz. İnşallah o parası buraya alacağız herhalde. Otel burada değil mi abi?
<laughs> Burası otel.
Para bulsam buraya alacağım arkadaşlar. 5 yıldız otelimiz burası da.
Şimdi buraya bir girelim abi.
Çek kardeş. Polesan ne demek abi?
Polesan yani bizim şirketin kısaltılmış abi ya.
Peki şey katerik ne demek? Yemek mi?
Catering yani şey yemek üretimi yapıp servis yaptığım.
Yemekle ilgili yerlere katerik deniyor niyeyse.
Evet. Evet.
Hep böyle arkadaşlar böyle Ford minibüs oluyor kapalı kasa. Katerik katerik yazıyor. Böyle 3 elemanı 4, 5 eleman olanı böyle yemek dağıtılıyor.
Aa bak bizimkiler geliyor bak. Bizim araçlar da geliyor bak ha.
Aa, buyur. Ben de bunları diyorum zaten he.
Ha bunlar da geliyor işte catering catering. Bunlar da yanaşıyorlar.
Aa buyur.
Burası yukarısı.
Fabrika dedi, şirket çıktı.
Yani burası.
Yönetim, mali işler, muhasebe, satın alma, üretim.
Girelim.
Şifreli. Şifreyi söyleme.
Şimdi yemek üretimi yapılmıyor. Biz bone maske takmıyoruz, idare edek ya bugün. Gıda mühendisi bir şey demezse biz girelim.
İzin alalım da abi. O zaman az çekelim. Bir de kadar çekeriz.
Tamam.
Evet abi.
Bu ne abi, bu ne?
Tost makinesi. Tost makinesi değil mi?
Ne bu?
Ne bileyim burada bir şey var.
He? Bu
Sanayi tipi tost makinesi değil mi?
abi bu büyük, hem yağ kızartmayı yapıyoruz burada, patates kızartma, hem de pilav yapıyoruz bunda.
Bunda. Bunda.
Aynen öyle.
Böyle kocaman.
Evet.
Allah Allah. Bu da bir acı. Bu da mı kazan?
Bilmiyorum bu ne bu?
Ana su var. Banyo kazanı. Çorba mı yapılıyor?
Bunlar ya.
Ne yapılıyor kocaman?
Bak, bak tutturdum. Çorba.
Bir şey diyeceğim, bu niye bu kadar büyük?
Abi onlar büyük şeyler işte. Büyük tencereler.
Askerdeki şeylere benziyor.
Aynen.
Hani niye açmıyor?
Ayağını böyle bas.
Çeşme nerede?
Abi şu ayağını şuraya bassana vallahi seversen. Bas abi ayağını. Bas bas bas.
Bu deli mi?
Peçeten de var abi.
Elimizi yıkayalım o zaman. Demin kahvaltı yaptık. Ha. Bir şey...
Tamam o kapanır şimdi. Yok yok kendi kapanır o.
Bu deli mi? Kapanmıyor.
Şimdi aşçılar burada çalıştığı zaman var ya. Elleri ayağıyla böyle basıyor.
Ayağıyla mı böyle basıyor?
Ayağıyla basıyor.
Niye?
Abi eline işte mutfağa bulaştırmıyor. Eli yağlı oluyor falan ya, rahat yıkıyor.
Böyle ayağıyla böyle.
Aynen öyle.
Allah Allah, başımıza taş yağacak.
Ben de diyorum çeşme açamadım. Tam gidiyordum. Lan diyorum çeşme yok, bu deli mi bunlar diyorum. Çeşmesiz çeşme yapmışlar. Neydi? Fasulye mesela. Orada suyumuz kaynıyor.
Hangisi?
Gezecek mi oralardan? Böyle tek tek seçiyor.
Tabii.
Günde kaç kilo böyle yapılıyor abi fasulye bunlar?
Bugün kaç kilo kullandık? 270 kilo. 270 kilo.
Günlük. Ya da bugün nohutsa 270 kilo.
Yok, bugün olsun aynen öyle.
Her gün ne çıkarsa.
Tabii. Bura abi zaten fabrikada temiz geliyor ama yine de ne olur ne olmaz diye bak bu şekilde tek tek, tabii tek tek.
Böyle tek tek böyle saç neydi? Şey seçiliyor. Taşı. Tabi abi çıkar. Bak taşını seçiyorlar. Lan biz bir kiloya gücümüz var. Zaten 25 kilo almış.
Bu yerdeki çizgileri hiç merak ediyor musun?
Yok. Niye diyeyim?
Ya hepsi yerleri ayrı ayrı. Buraya geldin ya bak yolu karıştırma.
Hastaneler.
Burası tatlı yer abi.
Ha, turuncuya götür. Usta diyor ki turuncuya götür diyor. Turuncu tatlı.
Bak burası tatlı yeri.
Kırmızı ızgara.
Özgara.
Öyle hastanelerde olduğu gibi. Burası salata yeri mi?
Burası salata yeri abi.
Nasıl anladım ama? Yeşil şey var ya tahta. Burası salata yerimiz arkadaşlar.
Burası sebzeler geldiği zaman mesela burada sebzemiz geliyor.
Ha burada yıkanıyor.
Burada ayıklıyoruz.
Ayıklanıyor.
Buraya birinci yıkama, ikinci yıkama, üçüncü durulama. Durulamadan sonra doğruyoruz.
Şurada.
Tabii. O en son, o en son.
Abo araba yıkanır ha bunda. Bu ne?
Ya işte araba için bu işte.
Ama tazik yok bunda.
Tazik yok da taziği taktır bak. Yürü gidebiliyorsun.
Ha tazik takılır.
İstediğin kadar gidebiliyorsun.
Ha buraları yıkıyorsunuz akşamları.
Abi bu
Her gün. Bunlar da şeyli. Aynı bizim çimento, kale çimento fayansları. Onların aletine benziyor.
stok değil ha bu yağlar.
Değil abi seni.
Ayhan abi. Bunlar biz ne kadar gidiyor biliyor musun bunlar bize bu yağlar?
Ne kadar?
Bir hafta gitmez.
Ha yemeğe gidiyor.
Tabii bir hafta biter.
Burası yemek fabrikası arkadaşlar. Hep şeyler hepsi 25 kiloluk, 50 kiloluk.
Bunlar tabii bunlar hep yerinde alıyoruz zaten. Bunlar da ayrı soğuk havalar zaten ayrı. 1, 2, 3, 4, 5 tane.
Abo. 1, 2, 3, 4, 5 tane.
Süt ürünleri. Aynen.
Anam ne soğuk la.
Sen Dubai'de biraz ısındı bak.
Mantı var.
Baba.
Ana konuşamıyorum.
Burada mantısında işte süper fresh'in tüm ürünleri var yani. Sebze, tüm sebzelerin donu burada abi.
Dondum dondum git. Anam ne soğuk lan. Arkadaşlar burada 4-5 tane restorantın ve burada 4000 kişilik yemek yapılan şeyin, fabrikanın deposu, yemek şeyi.
Evet, evet.
Bura azaldıkça yeniden geliyor.
Kuru gıda. Kuru gıda yeri yani.
Kuru gıda yeri. Yani azaldıkça buradan gene geliyor değil mi abi?
Kuru gıda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 20 tencere.
10 doğra 20. 20.
Bunu ağır, bunu nasıl adam kaçtırsın? Çok ağır.
Ya.
Ben askerde 13 kere karavanaya katıldım, 13 kere.
Biz bunlarla çalışıyoruz.
Herkes kaçıyordu, dövüyorlardı. Ben korkumuzdan hep 13 kere katıldım. Ondan sonra yemeğe bıraktım zaten. Beni yemekten soğuttular.
Yok ya.
Askerdeki şunun 5 katı kazan. 100 kişi aynı anda fasulye kırıp atıyorduk. 15 bin kişilik yemek, 15 bin kişilik. Şu ne?
Hangisi?
Çadır gibi. O niye öyle köprü gibi?
Anlatayım sana.
Köprü mü ne o? Ha bacalara bak. Şu baca niye öyle büyük o kadar?
Hangisi?
Şu baca.
Şu siyah ne biliyor musun? Havayı alıyor, filtre ediyor, sonra bu kumaşın içeriye üflüyor.
Tamam.
Nasıl? İçeri mi?
Yani içeri üflüyor. Dışarıda bir toz, bir mikrop bir şey varsa içeri atmaz. Bunu ilk yapan biziz yani. Türkiye'de.
O da yürüme köprüsü gibi.
Tabii.
Onun içinde boru mu var?
Köprü değil abi, kumaş o kumaş.
Onun içinde boru mu var?
Çalıştırayım mı onu?
Çalıştırma. Onun içinde boru mu var?
Çalıştırmayayım mı? Abi boru kumaş o. Kumaş.
İçinde ne var diyor.
İçinde hiçbir şey yok. Kumaşı kendisi abi.
Allah Allah.
Tabii.
Ha o şey rutubeti tutuyor havayı.
Abi öyle değil. Dışarıda havalandırma makine var.
Tamam.
Filtre alıyor.
Tamam.
Bir filtre ediyor.
Evet.
Daha sonra içeri üflüyor. İçeri temiz hava üflerken bu kumaştan geçiriyor.
Evet. Ha dışarıdaki temiz havayı alıp oradan filtreden geçip buraya üflüyor.
Buraya üflüyor. Aynen öyle. Ki dışarıdaki bak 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 şişiyor bak, görüyor musun?
Ben de baca var. Ben de diyorum içinde şöyle baca var. O bacadan aha çek orayı.
Ayhan abi görüyor musun?
Aç.
Bak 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 bak.
Ne o ne?
Ha ha. Ne işte abi? Hava üfleyecek bak. Biraz dur, dur abi biraz sonra.
Onun içi açık değil mi?
İçi açık değil, kumaş abi bak.
Şöyle yuvarlak.
He. Bak şimdi hava geldi mi?
Geldi, temiz hava geldi.
Temiz hava geldi mi?
Üflüyor.
Ama işte orada filtre ediyor kumaştan aşağı üflüyor. Yemek işinde ilk yapan biz. Hava.
Ben de şöyle yürüyor, içi boş sanıyor.
Abi burada işte.
Bak soğuk hava üfledi görüyor musun?
Abi dışarıdaki hava temiz.
Dışarının havası temiz ya.
Temiz hava içi tabii.
Oksijeni üfledi.
Bak buraya geldin sanki dışarıdaymışsın gibi. Gezdik, beğendik.
Arkadaşlar burada 4500 kişilik yemek yapılıp en az 20 kişilik çalışan şirketlere dağıtım yapılan bir yer. Polesan.
Doğru. Doğru. Beğendin mi abi sen burayı?
Polesan. Bura abi çok güzel, çok büyük. Beğendim. Benim 20 tane elemanım olsa elemanımı da yediririm, kendim de yerim.
Burada yemek yer misin?
Tertemiz abi, gördük işte. Şimdi şey diyeceğim. Aa baba, merhaba, kolay gelsin. Aa baba döner yemek. Bura hangisi?
Bu kahvaltı yaptığımız yer.
Bura bizim restoran.
Restoran.
Bura.
Burma kadayıf. Biraz sonra gideceğiz.
Buraya gideceğiz. Bura gittik.
Kadıköy Express.
Kadıköy'deki. Bu ne?
Bu hastanelerde, üniversitelerde kantin işletmeciliği yapıyor.
Var mı şu an?
Var.
Hala devam eden var mı?
Devam eden var.
Catering'de yemek şirketi demek. Polesan.
Ayhan abi gel sana bir sürpriz bir yer daha göstereyim.
Bak buyur. Bura mı senin masan? <laughs>
<laughs> Abi burası
Ne bileyim, sünnet düğünü şey gibi aynen.
sünnet düğünü, normal düğün, catering hizmeti veriyoruz biz.
Aynen. Nasıl?
Aynalı istersen aynalı, gold istersen gold. Seçebiliyorsun.
Aa, paraya göre.
Peçeteli, tabii bardağına kadar, çiçeğine kadar hepsi bağımsız
Ha böyle seçebiliyorsun. Çatal bıçak da sıfır. Sen bu düğün organizasyonu mu?
yapıyoruz.
Ha, kendin belirliyorsun her şeyi.
Tabii kendi veriliyorsun.
Allah Allah.
Yani diyorsun peçetenin süsü olsun, alt tabağı bu olsun, servisi bunu kadar tabii.
Şu peçeteye takılan süs.
Ben kahve takımı bu olsun dersin.
Bu neyin örtüsü?
Bu örtü.
Gelinlik gibi.
Yok, şunların örtüleri yani istersen.
Ha beyaz ya da gri.
Toplantı salonlarına mesela bunları yapıyoruz.
Özel bayi toplantılarına bu, işte düğünlere bu falan bu hep değişiyor.
Renkleri bu. Kumaşını seçiyor. Kumaşını seçiyor.
Sünnet düğünü, nişan, düğün hep ayrı toplantı.
Bak şu kokteyl masası abi.
Ha bu da güzel. İpek, ipek mi bu?
Evet. Şunda böyle baş başa oturuyorsun abi. Bir tane de burada.
Bistro, barda he, barda böyle olursa 1 milyar, loca olursa 5000 lira. Gece kulübünde ben bunu evet bistro lazım bize. Arkadaşlar Himmet abi sen kapalı ortamı sevmezsin Ayhan. 24 saat yiyorsun içiyorsun geziyorsun dedi. Beni Allah razı olsun Kadıköy'de kendi Kadıköy'deki dönercinin, senin dönercinin adı Ağababa Ekspres'in arkasında beni deniz varmış.
Ağababa Ekspresi.
Ben önde deniz sanıyordum, arkada deniz varmış. Şimdi nereye geldik abi?
Burası Kadıköy sahil.
Senin Kadıköy o merkez, senin çarşının arkası. Kadıköy ne diye geçiyor?
Çarşı. Burası sahil kısmı. Biz çarşıdan yürüdük.
Peki ben Kadıköy deyince aklıma Fenerbahçe. Fenerbahçe Kadıköy Şükrü Saracoğlu Stadı Boğa heykeli geliyor. Ora nerede abi?
Abi <laughs> Boğa heykeli yukarıda.
Hiç görmedim. Ha.
Fenerbahçe de aynı yukarıda kaldı. Biz şimdi sahile indik.
Ben bir kere geldim, orada 6-0'lı yenildik. Oradan geri gittik Ankaragücü'yle. Altına yedik. Serkan Kırıntılı. Mahvettin bizi. 6 gol yedi. Serkan Kırıntılı'ya selam olsun. Lan nere abi?
Karşı bak, karşı nereye görünüyor biliyor musun? Burası Kadıköy sahil. Karşıda Bakırköy görüyor musun? Bakırköy var. Bak camileri görüyor musun?
Bakırköy.
Bak cami.
Eski cami mi onlar?
Bak şimdi o, abi birisi Sultanahmet, Ayasofya, Topkapı Sarayı, devamı Topkapı Sarayı, devamı Galata Kulesi.
Tarihi camiye benziyor üçü de. Şura ana Galata Kule. Tamam. Ayasofya şura mı? Topkapı Sarayı bir Ayasofya nerede abi? Hangi semtte? Ben gibi cahilleri bir bilgilendirir misin?
Abi o karşıda
Aydınlatır mısın?
<laughs> burası Kadıköy abi. Kadıköy'de tam deniz, Kadıköy sahilinin tam deniz geçiyor.
Kadıköy'ün karşısı Topkapı Sarayı ve Ayasofya Camii mi?
Denizden sonra yok Beşiktaş değil abi.
Orası Beşiktaş mı yani? Onu demek istiyorum.
Orası Eminönü diye geçiyor.
Beşiktaş'ın ilerisi mi? Beşiktaş'ın ilerisi mi? Gerisi mi?
Beşiktaş biraz da Boğaz tarafında kalıyor. Bu biraz da Bakırköy tarafında, Fatih.
Ha biraz daha ileri doğru.
İleri doğru, evet.
O Türk bayrağı yanında Galata Kulesi mi o bir kule? Galata Kulesi mi?
Yok abi, Türk bayrağının oradaki Sultanahmet iki cami var bak yan yana.
Tamam şu eski Ayasofya.
Ayasofya, sonra Topkapı Sarayı padişahların kaldığı yer.
Şura.
O padişahlar orada yaşamış.
Padişahlar gitti burada mı yaşamış? Sarayda. Yani onlar gerçek mi yani?
Aynen. Gerçek ya.
Ne bileyim. Sen zayıflamak istiyor muydun?
Bir spor hele bir gir hele ayağına.
Dur ben bir yapayım sana göstereyim.
Düşmeyesin ha, düşmeyesin.
Ben biliyorsun Survivor'a katılacağım.
Vallahi maşallah ya.
Zaten zayıfım iyice zayıflayacağım. Ayaklarım ağrıyor. Dubai'de 10 gün yürüdüm var ya her yerim ağrıyor. 10 gün yürüdük abi. Araba yani park yeri var da niye yürüdük ben de bilmiyorum deli gibi. Bir de sen yap zayıfla biraz.
Bundan mı?
Anca döner yediriyor millete. Bir de sen zayıfla. Ayakların ağrır ama akşam şuraların ağrır.
Vallahi bak.
Acıktık hadi döner söyle. <laughs> Gel abi.
Döner söyleyek mi?
Söyleyek abi.
Tamam ben söyleyeyim gel.
Ara abi. Gel bir de buna binek. İkili.
Bu düşmeyecek sonra.
Ya ben sana düşürmem. Ben düşürürüm seni. Ayağını tam koy.
Kontrol sende. Dur abi dur. Kontrol sende.
Bak ana. Fenerbahçe yat kulübünün şeyi gibi. Boku yedik. Himmet abi şimdi 3-4 tane döner yer.
Aynen abi.
<laughs> Arkadaşlar sporumuzu da yaptık. Hadi döner yemeye gidelim diyormuşum. Efes ekstra içilir tam burada.
Yok.
Ben abi Maltepe sahiline gittim. Sahilde sadece ben içtim. Bütün herkes ağaçların dibinde böyle oturmuş. Hep kaşlarımdan ter akıyordu. Benim de oydu. Herkes abi ağaçların dibindeydi. Sahilde sadece ben içtim abi. Sahilde kaşımdan ter aktığını hatırlıyorum. Videosu var bende. Kaşımdan ter aktı. Normalde ben terlemem. Benim kokum olmaz.
Sen akşam mı gittin?
Ben Allah tarafından parfüm gibi kokarım. Ben kimle gezsem erkek ya da kız der ki abi sen ne kokusu sıkıyorsun?
Bak görüyor musun?
Ben kokuya para verir miyim? Biz niye?
Kendi doğal kokun var.
Bizde fesatlık yok. Allah tarafından güzel kokuyoruz. Uyumam. 7 gün içerim, 9 gün gezerim. 10 gün uyumam.
15 gün saplarız. Dalarım 100 metre. Şimdi yüzerim de it gibi titriyorum, ellerime bak. Ellerim buruştu amına koyayım.
Pişmiyor. Ankara'da yok mu var?
Hiç yok. Bizde yabik var. Biz abi kuşlar vuruyoruz sapanla.
He.
Kafalarını koparıp kalplerini yutuyorduk. Yürekli olak diye. Yüreği yiyince yürekli oluyormuşsun.
Tövbe estağfurullah.
Yemin ediyorum.
Ciddi mi söylüyorsun?
Allah belanı versin. Bir de biz onu böyle patatesine kuşları biz böyle abi tahtaya takıp közde pişirip yiyorduk.
He.
Çocukluğumuz hep böyle geçti.
Yok ya.
İt 20 tane it gezdiriyorduk işte. Kedilere saldırttırıyorduk. Ağaçlara falan neler geldik ya. Pislik ya. Pisliktik yani. O hani bu gördüğün süs havuzlarında böyle don göğnek, yılcıplak yüzen bebeler var ya işte biz onlardan biri bendim.
He. Sen Kavaklıdere'de he.
Ha o grup attı Seymenler, Abdü Bekçi'de İsmet İnönü'nün evinin önündeki havuzda cıplak yüzen bebelerden biri bendim işte.
O Kuğulu Park'taki o şeyleri
Belki görmüşsündür çocukken beni. Kilodundan, beyaz kilodundan yüzüyorduk. Bekçi kilot da yırtılıyordu.
yok.
Bekçi gelip kovalıyordu, eşyamızı alıyordu, cıplak geziyorduk. Aha buyur.
Nedir? Eksiliyor ya bak görüyorsun.
Arada reklamı da sapladı.
Döner de geldi.
<laughs>
Dönerimiz de geldi.
Niye söyledin ki sen? Daha yeni spor yaptıydı.
<laughs> Kaç tane dürüm getirdin? 3 tane. 3 tane.
3 mü?
İçecek bize bir şey getirmemiş.
İçecek.
Neyse teşekkür ederim.
İçeceği orada içeriz ya, çay içeriz, tamam gerek yok.
He?
Yok la yok yok, orada çay içeriz git.
Yok sağ ol, teşekkür ederim. Yok sağ ol. Teşekkür ederim.
Soğuktan ne içeceğiz zaten yemek yiyemiyoruz.
He?
Malatya usulü kahvaltı yaptık. Kadayıfçıda kadayıf yedik. Daha aradan bir saat geçmeden. Ha bir de Himmet abinin kardeşinin bakkalına uğradık Malatya pazarına. Orada kayısı yedik. Bir de bana orada macun mu verdiler? Neydi o?
Yolluk verdiler abi.
Ha yolluk Ankara'ya mı?
Ankara'ya yolda giderken.
He şimdi demin ailem aramış, hediye ne aldım Dubai'den? Aldım, ne alacağım Dubai'den? Su 44 milyon.
Ayhan abi şu dürüm.
Su 44 milyon olan yerde ne hediye alayım ben? Simülaj yok mu simülaj? Şimdi git diyor, kredi kartından parayı çek 10 bin lira, git Dubai'ye git diyor. Daha yeni geldim. Bu ne soğuk abi? Dubai'den geldim, ucuz alışkın değil. Dubai'nin bokunu yiyeyim ya. Dubai'ye bir gideydim.
Orada bu döneri buluyor musun bak? Buluyor musun?
Orada böyle yok orada.
He? O yok.
Orada Çin usulü. İyi, oraya bana hatırlatma. Yemekler neye hatırlatma. Burada yüzülüyor mu abi? Ben yüzerim yazın olsa burada. Kafamı şöyle cebimize koyalım. Yere çöp atmayı hiç sevmem. Benim öğretmenim vardı, gözlerini oyarım dedi bana. O günden beri çöp atmıyorum.
Ayhan abi teşekkür ederiz.
Senden de Allah razı olsun abi. Arkadaşlar Himmet abi hep arayıp sorar beni, yazar. Polesan yemek fabrikasını çektik. Kadıköy'de spor yaptık. Dönerimizi yedik. Kadıköy'deki dönercide çayımızı içip sonra ben Ankara'ya, sen de işini gücünü başına abi.
Ondan sonra işe gireceğim. Aynen öyle. Ayağına sağlık abi.
Hakkınızı helal edin. Video çekiyoruz dayı.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
Geçen Ferrari çekiyorum, postacı geldi. Benden Karabük'ten mesaj istiyor. Şimdi buraya kişi geldi. Bu adam ne yapıyor dayı?
Şöyle yapalım.
Bu adam telefonu götümüze sokmuyor, video çekiyor.
YouTube şey var ya. <laughs>
Dikkatim dağıldı. Bütün diyeceğimi unuttum. Himmet abi de Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan takip edin arkadaşlar. Zaten Himmet abi tanıyan tanıyor, tanımayan zaten tanımaz.
Abi teşekkür ederim.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Ben de Ankara'ya gidiyorum. İstanbul sizin olsun. Oradan Dubai'ye gideceğim.
Abi. <laughs>
10 milyar bulmam lazım.